Hello. O sosyal medyada çekilen alanın her yeri burası. Bana göre Bali'nin en güzel yeri. Oo, karşı taraf daha güzel ya. Karşı taraf daha güzel ya. Vallahi buralar daha güzel arkadaşlar. Bilmiyorum da aşağılarda fotoğraf çekilmeyen yerler var. Ya bir şort alsaymışım keşke ya. Vallahi pişman oldum şort aldığıma. Dur bakalım. Şu mikrofonu takayım. Tekrardan dönüş yapıyorum. Diyorum. Şimdi yola devam edelim. Çok yağmur var yalnız. Bunlar da elbiseleri giymişler. Çekim için. Hadi bakalım. Şuradan bir yerden bir iniş vardı ya. Millet indi. Nereden indi acaba? Çözemedim abi onu. Onu çözemedim. Bir yerlerden iniyorlar. İndikleri yeri bulamadım. Şuradan. Şöyle göstereyim. Buradan aşağı. Tamam. O zaman doğru ilerliyorum. Aynen öyle. Buradan aşağıya. Yalnız çok yağmur var ya. Şuraya baksanıza, bar da var burada. Buraya nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Sabah erkenden geleceksiniz. Sabah erkenden. sekizde kalkıp geleceksiniz. Yola çıkacaksınız. Akşama kadar duracaksınız burada. Yağmur çamur demeden eğlenirsiniz. Bildiğin Amazon ormanları gibi, yemin ediyorum. Şu aşağılara doğru bir ineyim. Ee, lan nereden iniyor millet arkadaş? Biz niye inemiyoruz ya? Bak şöyle yolu göstereyim size hatta. Şuradan. Evet. Labirent gibi ya. Aha, buldum yolu. Tamam, doğru yol. Şuradan üstüne basarak iniyorlar. İnemedi daha kimse. Ya buraya yani şöyle iki kişi gelmeniz gerekiyor inmeniz için. Fotoğraf çekimleri için. Tek olmuyor. E şimdi milletten rica edeceğim, benim fotoğrafımı çeker misin diye, anca öyle. Bakalım. Hello. How are you? Ha, buradan değil. Hey, nereden abi iniyoruz? Oraya. Şuraya. Buradan. Tamam, thank you. Tamam, yanlış yerden iniyormuşum. Şöyle devam edeyim.